Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Kuruluş Osman'ın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden sonuçlara başlayacak olursak Dönence dizisi reytingleri görüldüğü gibi. Dizi 1.74 total, 1.28 AB, 1.83 reyting ise ABC1'de elde etmiş. Önceki haftaya göre çok fazla bir değişkenlik yok. Dizi açısından söylenecek pek fazla bir şey de kalmadı. Zaten haftaya final bölümüyle ekrana gelecek. Çöp Adam reytinglerde görüldüğü gibi dizi 1.83 total, 1.82 AB, 1.77 reyting ise ABC1'de elde etmiş. Dizi açısından total haricinde düşüşler gelmiş. Dizi açısından iyi oranlar gelmiyor ikinci sezonuyla. Diziden de zaten final haberi gelebilir. Bu oranlarla 30. bölümde finale gitmesi muhtemel görünüyor. Benim Güzel Ailem reytinglerde görüldüğü gibi 1.92 total, 1.46 AB, 2.12 reyting ise ABC1'de elde etmiş. Reytinglerinde total haricinde düşüşler olduğunu görüyoruz. Dizi açısından alışık olduğumuz oranlar genel olarak iyi oranlar elde edemiyordu. Bu diziden de yakında final haberini duyarız gibi. Adım Farah reytinglerde görüldüğü gibi Adım Farah yeni sezonla iyi başlayamadı. 2.19 total, 2.15 AB, 2.54 reyting ise ABC1'de elde etmiş. Önceki haftaya göre de AB grubu haricinde düşüşler yaşadığını görüyoruz. Dizi açısından ikinci sezon iyi başlamadı. Bir toparlanma gelmezse bu diziden de yakında final haberini duyarız gibi, şu anlık iyi gitmiyor. Kuruluş Osman reytingleri de görüldüğü gibi Kuruluş Osman ise AB grubunda ikinci sırada yer alırken diğer gruplarda zirvede yer alıyor. 6.84 total, 3.94 AB, 6.04 reyting ise ABC1'de elde etmiş. Diziden genel olarak tüm gruplarda zirvede yer aldığı oranlar görmeye alışmıştık. Önümüzdeki günlerde onu görürüz gibi. MasterChef reytinglerde görüldüğü gibi MasterChef AB'de zirvede yer alıyor 6.21 reytingle. Program açısından iyi oranlar gelmiş. Yarın da bir kavga görünmüştü fragmanda. Yarın da iyi oranlar elde edecek gibi görünüyor. Esaret reytinglerde görüldüğü gibi Esaret açısından hafta 1.70'lerle devam ederken bugün bir düşüş yaşadığını görüyoruz. 1.47 reytingle totalde 26. sırada yer alıyor. Dizilerde genel olarak bir düşüş hakim. Yine de iyi oranlar elde ettiğini söyleyebiliriz. Kan Çiçekleri reytinglerde görüldüğü gibi Kan Çiçekleri de bu hafta genel olarak 0.70 bantlarında görmüştük. Bugün de bir düşüş yaşayarak 0.56 bandına gerilediğini görüyoruz. Dizi açısından klasik oranlar, yani inişler çıkışlar oluyor. Yakında daha yüksek oranları da görürüz gibi. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.